Kadim devlet ulusalcı diye ortalıkta geçinenlere benzemez. Ulus devlet temeline dayanır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Kürt, Gürcü, Arap, Sebatay, Yahudi, Ermeni olan Müslüman görünümlü Lawrence müdavimleri tarafından Bagratuni yani Pakruduni güçler tarafından ele geçirilmiş, Türk milleti yok olmak tehlikesiyle karşı karşıya. Uyan Oğuz, uyan. Tek kurtuluş, kurtuluş için Kurt Ulus Hareketi'nde Kuvvayı Türk'te toplanmaktır. Tarihimizi inceleyiniz. Türk'ün çektiği bütün felaketler, maruz kaldığı tehlikeler ve musibetler hep kendi özbenliğini, milli varlığını ihmal ederek nereden geldikleri ve ne oldukları, hangi nesle mensup bulundukları belirsiz bir takım kimseleri kendisine reis tanıyarak onların şuursuz bir vasıtası olmak mevkiine düşmüş olmasındandır. Mustafa Kemal Atatürk, korktukları Türküz biz. Atabey 19 Türk Ocakları, Kurtuluş için Kurt Ulus Hareketi, Kuvvayı Türk. Biz sadece Türk için yaşarız. ABD, İngiltere, Rusya, İsrail için değil. Biz Türk'e düşman olan her şeye karşıyız. Ülkemizin halkı siyaset ve siyasetçiye olan güvenini kaybetmiş ve tarihin çöplüğüne atmaya hazırlanmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünde olduğu gibi siyaseti ve siyasetçiyi artık bir kurtarıcı olarak görmekten vazgeçmiş. Siyasi partiler ülkeyi böler ve paramparça eder. Ne ile yapıyorlar? Batı'dan ithal ideolojilerle. Ülkeyi bölmeyen birlikte tutacak olan tek çözüm. Büyük şerefli cephe, şimdi sıra oraya geliyor. Ülkemizin insanları kadim ataların yolundan kadim devlet talep ediyor. Elbet olacaktır. Atabey Türk Ocakları sahada vardır, insanlar açıkça beyan etmektedir. Yola devam edeceğiz, yolda kalanlara dönüp bakmayız. Teşkilat-ı Mahsusa liderlerinden Reşit Paşa'nın sözleri, bu çam çok kozalak döktü Raşit Bey. Sen Osmanlı'yı çam bilirsen yanılırsın. Bugün aynı çam Osmanlı gibi bir kozalak daha döküyor. Cumhuriyet kurulmadan önce söylenen söz. Bugün aynı çam Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı gibi kozalak döküyor. Yeni devlet için süreç başlamış. Teşkilat kadim devlet. Ne dediysek o ilelebet payidar kalacaktır. Ama öncesinde tekamül. Ne gladyo ne derin devlet. Üste olan kadim devlet. Devletleri partiler değil cemiyetler yönetir. Mustafa Kemal Atatürk. Cemiyet kadim Türk devletidir. Bilginize. Türkiye'de hiç kimse benim dışımda kadim devleti tarif edemez. Neden mi? Bunu yazan, anlatan, aktaran benim. 2017 yılından beri. Ondan öncesinde kimse yok. Sonra kalkıp kimse element uydurmasın. Tarifini bilmediğin kelimeyi kullanma ki aptal zannetmesinler. Biz ki milletlerin en kadimi Türk milletiyiz. Emir Timur.
Biz de o milletin koruyucusu kadim Türk devleti diyoruz. Bilge Kağan'ı kabul etmeyen Atatürk'ü hiç kabul etmiyor demektir. O halde kadim devlet Türk devleti çizgisidir. 2021. Dün meclisten geçen Irak, Suriye tezkeresine göre yabancı silahlı kuvvetler topraklarımıza TBMM kararı ellerinde gireceklerdir. Gençliğe hitabede yer alan memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş beyanı gerçekleşmiştir. Yabancı ordular ÖSO falan gibi radikal örgütlerdir. Bunun yanında NATO bayrağı taşıyan tüm askeri kuvvetlerdir. Berlin ve Sırbistan savaş süreçlerinde bölüşümü beraberce gerçekleştiren ABD, AB ve Rus ordularıdır. YPG PKK terör örgütü ABD, Rus, AB askeri üniforması giyinip NATO bayrağı açarak içeriye girdiğinde anlarsınız. Biz bunları anlatırken bize koro halinde küfredenleri ve bu millet denilen topluluğun vurdumduymazlığının bedelini 786 bin kilometre kare içerisinde yaşayan 84 milyonun ödeyeceğini belirtmiştim. Ben 3 senedir nötrde durarak tüm avansları kullandım ve hayat hakkının kutsallığını savundum. Yaradan'ın vermiş olduğu avansınız bitti. Artık aradan çekildim. Bu kadar ihanet, bu kadar şuursuzluk bedel ödemeden düzelemez. Şimdi bu toprakların demokrasi kisvesi altında vatandaş dediğimiz yekün topluluk tarafından ödeyecek olduğu ihanet bedeli sırası geliyor. Türkiye Cumhuriyeti toprakları ve vatandaşları dünya üzerinde en çok haini ve ihanet eden insan müsveddelerini barındırıyor. Ancak hafızalar uyansaydı kurtaracaktık. Uyanmayan hafızalar Yaradan'a göre çöp hükmünde. Ayrıca Rabıta Uğur Mumcu'dan sonra Hüseyin Hakkı, Kahveci ve Uyanış, 3. Dünya Savaşı senaryoları kitaplarımda hepsini anlattım. Ben bundan sonra hiçbir şeyi durdurmuyorum. Ne olacaksa olacak, o bize yaşatacaklarını yaşayacağız. Hanımefendiler, beyefendiler, Armagedon Savaşı için yabancı orduların gelişine ve sessiz işgalin hızlıca gerçekleşmesine şahit olacaksınız. Ben bundan sonra uyarıcı ve uyandırıcı değilim. Bundan sonra ceza, sonra diriliş, sonra kurtuluş, sonra kuruluş. Güneydoğu'da uzun süre PKK terörüyle mücadele eden Alaaddin Parmaksız 2004 yılında tüm general rütbesindeyken istifa ederek emekli olmuştu. Henüz 53 yaşındaydı. Vahşi terörü ve Amerika ile olan ilişkilerimizi en iyi bilen komutanlarımızdan olan general, 2008 yılında çıkabilecek bir Türk-Amerikan savaşını kurgu olarak ele alır. Senaryoya göre Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye saldırır ve tarihin en acımasız bombardımanları başlar.
Yüzyıllar boyunca büyük savaşların yaşandığı Anadolu yeni bir kahramanlık destanına sonuçta sahne olur, diyor. Ve dün gece ABD savaş filolarına ait ağır bombardıman savaş uçakları Romanya'da yer alan hava üslerine konuşlandı. Kadim devlet bundan sonra zaman harcamayacak. Ne diyorlar? 5 milyona inecek savaş bittiğinde Türkiye'nin nüfusu. Nokta. İnanmak için mucize isteyenlere mucize. Kimse bilmesin, duymasın. Bombalar yağarken satırları hatırlayın. Kadim devlet, sen idrak etmeden, hafızan uyanmadan, sen yoksan sana yardım etmez. 100 sene önce devlet kurdu verdi. Sen kendi menfaatine göre yaşadın. Bu yüzden yaşanacaklar yaşanacak. Bu yaşadıkların seni uyandıracak. Yoksa hale bak, kadim devlet kurtarsın. Neden? Yaş, kuru, herkes sorumlu. Ben son uyarılarımı yapayım. Siz yine anlamayın. Yine haber olarak önünüze konulan gündemlerin peşinden koşun. Başkent İstanbul işgal edilene kadar Mustafa Kemal Atatürk ortaya çıkmamıştır. 9 Kasım 1918'de İstanbul'a dönmüş ve emekli bir asker gibi pek bilinmeyen bir 6 ay yaşamıştır. İstanbul'un işgali demek, devletin artık tarih sayfalarında yer alması demektir. İşgalden savaşsız bağımsızlık olmaz. Bakın Mustafa Kemal 16 Mayıs 1919 tarihine kadar hala ortada yok. Bu 6 aylık süreç içerisinde işgal devletleri Anadolu işgaline devam ediyor. Halk hala aptalca hareketlerde ve saltanat hilafet ikilemine devam ediyor. Anadolu ve o gün herkesin dedesi, nenesi padişaha bakıyor. Ülke sıfırlanmış ve her açıdan eksiye düşmüş. Mustafa Kemal, Yunan ordusu Ankara'ya dayanana kadar yine taarruza yani savaşa girmiyor. Anadolu her noktadan yanıyor. Halk ise hala aynı kafada. Bugün halk yine aynı kafada. Ayrım etmeksizin görmek istemiyor. Elindekileri kaybetmediğini zannediyor. Beyazıt Osmanlı hata üstüne hata yapınca Timur'un Anadolu'ya gelmesini sağlayıp hallaç pamuğu gibi ezdiler. Halka sorumlu sizsiniz, kendiniz düzeltin mesajı verdiler. Selçuklu'nun hatalarını Cengiz Han'ı Anadolu'ya göndererek yine halka gösterdiler ve uyanın dediler. Anadolu'yu ezdiler. Halk yine unuttu, üstüne Selçuklu Hanedanı'nı gömdüler. Hiç Selçuklu Hanedanı'ndan soy devamı duyan veya yaşayan bir kişi dahi duydunuz mu? İhanet çok ağır fatura edilir. Selçuklu'nun elinden kadim devlet ferman aldı. Bu süre içerisinde beylikler şeklinde Anadolu yönettirildi.
Atman'a yeni devlet kurma görevi verdiler. Yani Ataman'a, yani Atabey'e beylikleri birleştirerek devlet kurma emri verdiler. Bu topraklar zaman içerisinde yine aynı aptallığı yaptı. Aynı kadim devlet Mustafa Kemal'e görevi verdi. Çanakkale'de yedekte bekletilen ve diğer noktalarda bir türlü görev verilmeyen ve uzak tutulan Mustafa Kemal görevlendirilip yollar açıldı. Herkese emir verildi. Emre uymak zorundaydılar. Çünkü yeni Atman Mustafa Kemal'di. Yeni Atman aynı zamanda taşıyıcı Atatürk, yani atadan Türk olan Mustafa Kemal'di. Kadim devlet devreye girdi. Seçilmişe ferman getirenler aynı zamanda kılıç kuşandırdılar. Buhara Emirliği'nden Kurtuluş Savaşı'nda 100.000 altın verdiler. Bu işler afaki hikayeler değildir. Kadim devlet altınları Rusya üzerinden getirdi verdi. Kadim devlet altın karşılığı elde ettiği silahlarla taarruz ordusunun hazırlanmasına yardım etti. Kadim devlet Timur'a ait 3 kılıç getirdi. Birisini Mustafa Kemal'e kuşandırdı. Kılıç kuşanmak Hakan ilan edilmektir. Ve bu kılıç savaş sırasında kuşandırıldı. Taarruz öncesinde. İkinci kılıç İsmet İnönü'ye kuşandırıldı. Yedek kim sorusuna Atatürk böyle demiş olmalı. Üçüncü kılıç İzmir'e giren süvari komutanına kuşandırıldı. Bunu bizzat Atatürk meclis kürsüsünde açıklamıştır. Türkiye Cumhuriyeti İlahi Nizam kadim devlet tarafından kuruldu. Devlet 1938 sonrasında el değiştirdi. Şimdi geriye alınacak Yaradan nizamı ile. İzmir 40 ay işgal altında kalır. Kırklar, kadim devlet 9 Eylül, 9-9'da işgalden kurtulur. 99 ve 9-19 olan Mustafa Kemal Atatürk tarafından işgalden kurtarılır. 99 Allah'ın isimlerini telaffuz eder. Kırklar önünüzde, 9-19 önümüzde. Beklenmeyen beklenen, vaktin sahibi Türk olup Mehdi, Mesih değildir. Fazlası 19'dur. Atatürk'ün Türküdür. Asil kan, asil soy, öz soy olup Oğuz Kağan'ın mavi tuğu kalkmıştır. Tam 5000 yıl sonra vaktin sahibi, Oğuz'un torunu, Atatürk'ün Türk'ü.